Bacım, sakın korkma tamam mı? Anam da ben de burada senin yanındayız.
Biliyorum senin için çok zor olacak ama bunu yapman lazım Ayşe. Tamam mı? Getirin şunları içeri.
Emredersiniz komutanım.
Yel eser de turnam yerden yere serer cismimi. Yel eser alır götürür, duyar mı yar ismimi?
Seni zorla kaçıranlar bunlar mıydı Ayşe?
Yel eser, sesin gelir, sen de gel, gelin.
Komutanım, rica etsem bu kansızlarla beni bir saat şu yan odada baş başa bıraksan.
Ya Bayram saçmalama. Götürün şunları dışarı.
Pis herifler.
Sence Ayşe bunu amcam mı yaptırdı abla?
Vallahi bilmiyorum ki Ömer. Ve adamları da amcam buldurdu. Neyse. Allah'tan Ayşe iyi de çok şükür. Ablam. Sen bunları kafana takma. Hem bak Ayşe ne dediydi ha? Üzme kendini. Ömer. Asıl ben sana bir şey diyeceğim ama.
Hüsnü emmi.
Haceli? Otur otur.
Ayşe. Eğmeyeceğim başını kardeşim. Dik tutacağım. Senin boynunda yere kadar eğilecek vebal yok ki. Senin alnın ak. Yanlış bir şey etmedin ki eğiyorsun başını. Böyle dik duracaksın. Dik duracağız. Tamam. Hadi.
Ben bugün bayrama nüfus kağıdımı verdim.
Nüfus kağıdını mı verdin?
Ha.
Niye ki, ne oldu?
Evlenmek için işte.
Evleniyor musunuz?
Ha, İnşallah kısmetse.
Yalnız amcam bunu duyarsa ne olur bilmiyor musun abla?
Duymayacak Ömer, duymayacak, bilmeyecek. Vallahi gizli saklı halledeceğiz işte. Bak sakın sen de söyleme ha.
Yok vallahi kimseye bir şey demem.
Ne yapalım? Bize başka yol bırakmadı ki. Asıl ben sana ne soracağım?
Ha sor.
Senin rızan var mı bu işe? Ha? Yani yanımda mısın? Benimle beraber misin?
Ne diyeceğim abla? Ben hep senin yanındayım. Sen yeter ki mutlu ol.
Aa, neredeyse unutuyordum.
Ne oldu, nereye?
Kamuran Bey çağırdıydı. Bir şey konuşacağım diye herhalde senin ameliyat meselesini konuşacak. Ben bir gideyim.
Fatma mı?
Sen bana Kamuran Bey kızıyor dedin ama bugün Fatma Bayram Efendi'nin evindeydi Hüsnü emmi.
Ne diyorsun lan sen? Ne iş varmış onların o mendeburların evinde?
Ne bileyim ben işte. Ayşe için dedi. Oradaydı işte.
Kamuran Bey sağ olsun bize kızıyor. Bize kızıyor ama şimdi Fatma bana yasak. Bayram Efendi'ye serbest, öyle mi Hüsnü mi?
De git. Ne diyorsun sen?
Ben diyorum ki Hüsnü mi? Sen bana bey kızıyor dedin. Dedin değil mi? Dedin.
He.
Ha dedin. Sen bana bekle dedin.
Dedim.
Ben bu işi halledeceğim dedin.
Dedim.
Dedim, bunların hepsini dedim. Sonra ben bir de bir bakıyorum. Fatma Bayram Efendi'nin evinde. Tabii ya. Tabii ya. Tabii ya.
Haceli.
Ha.
Kızı alacaksın.
Tabii ya. Tabii alacağım. Hep alacağım. <laughs> Hep alacağım. Tamam mı diyorsun yani? Esah mı diyorsun? Veriyor mu Fatma yani ha?